Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin grup toplantısında çözüm süreci söylentisinin ardından MHP lideri Bahçeli ve DEM Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan'ın Kürt sorunu hakkındaki sessizliğini boz çağrısına yanıt vermiş, ne DEM Parti'nin ne de MHP'nin CHP'yi sıkıştırdığı bir alanda olmayacaklarını ifade etmişti.
CHP ne söylerse kendi söyleyecek. TV'deki yorumcular ağzıyla, bir takım ezberlerle, bir takım maksatlarla veya bir takım hesaplarla konuşanların ya da hesapsız kitapsız 3-5 fazla reyting için ortalığı gerenlerin ağzıyla değil, bu parti konuşacaksa genel başkanının, grup başkan vekillerinin, sözcülerinin, milletvekillerinin ağzıyla konuşacak.
Özgür Özel çözüm süreciyle ilgili Ankara'da son dakika açıklaması yaptı. Özel, bir şey duyulacaksa benim ağzımdan duyulacak dedi.
Ben dün grup konuşmamda Sayın Bahçeli ile ilgili de, DEM Parti'nin Sayın Eş Genel Başkanı'nın açıklamaları ile ilgili de, süreçle ilgili de partimizin hattını net olarak ortaya koydum. Söyleyeceğim şudur, bu konuda bir şey duyulacaksa benim ağzımdan duyulacak. Yeni bir şey duyulacaksa da önümüzdeki hafta Diyarbakır'la başlayıp Van'la bitireceğimiz 6 günde 6 ile gideceğimiz seyahatte duyulacak. Dünkü açıklamalarım bütün bu sorulara cevap verecek niteliktedir. Teşekkür ediyorum.